Sizi dinliyorum.
Bakın gerçekten düşündüğünüz gibi değil.
Funda Hanım, cinayetin cezası kaç yıl biliyor musunuz?
Bakın ben kardeşimi öldürmedim. Bu adamlar bana şantaj yapıyorlardı.
Kimdi onlar?
Bilmiyorum, tanımıyorum. Telefon açıp çağırdılar, ben de gittim.
Funda Hanım, biz de oradaydık. Hiç konuşmadan adama bir para uzatıp bir zarf, bir belge aldınız.
Belge değil Selim, fotoğraf fotoğraf.
Zarfın içinde ne olduğunu bilmiyordum. Fotoğraf da olabilirdi, başka şeydi. Bilmiyordum işte.
Peki ne dediler telefon açıp size?
Ablanın cinayetiyle ilgili dediler. Ne olduğunu bilmiyordum.
Sabrımı taşırmayın artık. Zarfın içinde ne vardı söyleyin. Önünde sonunda yakalayacağız adamları.
Tamam peki. Bundan birkaç gün önce zavallı Sibel'le Bora'ya şantaj yapan Kenan'ın bir adamı aradı. Ellerinde benim Bora ile çekilmiş fotoğraflarım olduğunu söyledi. Bu fotoğrafların bir şekilde Taner'in eline geçmesini istemedim. Çünkü Taner son dönemde Bora ile görüşmüş olduğumu bilseydi gerçekten çok üzülürdü. Sizi yer ve zaman için tekrar arayacağız dediler ama işte sonrasını biliyorsunuz. Siz benim evdeyken aradılar ve buluşma yerini söylediler.
Ha sahi, Taner Bey'le aranız nasıl?
Bakın beni aptal yerine koymayın. Burada gözaltında olduğunu biliyorum. Ama kız kardeşimi o öldürmedi. Katilinizi yanlış yerde arıyorsunuz.
Belki de haklısınızdır Funda Hanım. Biz sizi de burada ağırlarken olayı çözeceğiz. Merak etmeyin. Yeniden merhaba Kenan. Bugün arkadaşlarınla karşılaştık.
Neden söz ediyorsunuz anlamıyorum ki başkomiserim.
Neyse, zaten sana başka soracaklarım vardı. Taner geçenlerde Sibel'le Bora'nın fotoğraflarından bahsetti. Sanırım senin elinden çıkmış onlar.
Son dönemde yoğun çalışmışsın anlaşılan.
Yok komiserim, yok. Benim bir alakam yok onlarla.
Kenan, canımı sıkmaya başlıyorsun ama.
Anlat artık da hep beraber daha fazla gerilmeyelim burada, hadi.
Peki, tamam. Sibel'e şantaj yapıyordum. Ama belli bir zamandan sonra artık ondan aldıklarım bana yetmemeye başlamıştı. Daha büyük oynamaya karar vermiştim. Büyük bir vurgunun peşindeydim. Üç ay kadar evvel Taner'e de bilgi sızdırmaya başladım. Taner de karısının bir başka adamla ulu orta yerlerde çekilmiş fotoğraflarını görünce tabii ki şok oldu. Olayın duyulmasını istemiyordu. Taner gerçeği bildiğini bir nedenden dolayı karısı Sibel'den saklıyordu. E tabii bu da benim işime geldi. İstediğim parayı beni hiç uğraştırmadan tıkır tıkır ödedi. Bence aklını kariyeriyle yemişti. Ortaya çıkacak diye ödü patlıyordu.
İstediğimi aldım. Sonra onlarla olan kitabı kapattım.
Ya Funda'ya yaptığın şantaj? O ne olacak? Şu Bora ile ilgili olan.
Funda'ya yaptığım Bora ile ilgili olan?
Bugün arkadaşların şantaja gelmişti Funda'ya da. Karşılaştık.
Yani yakalayamadık. Kaçırdık elimizden ama merak etme. Yakalayacağız.
Ha. Tabii tabii. O konu da var. Funda ve Bora. Ne kız kardeşler var değil mi?
Ya konuşma lan.
Funda'ya şantaj deyince nasıl duraksadı gördün mü? Kesin bir şeyler dönüyor ortada.
Başkomiserim bıraksaydınız da konuştursaydım bülbül gibi.
Belki de elinde cinayet gecesiyle ilgili fotoğraflar vardı. Neden olmasın? Para aldı diye vazgeçmek zorunda değil ki takipten. Parayı bir veren bir daha. Hatta daha çok verir. Hele ki eldeki mal değerliyse. Çok değerliyse. Hadi gidiyoruz. Seni burada görmekten sıkıldım Kenan. Aklını başına topla, beni daha fazla sinirlendirme. Fotoğraf çektiğini biliyoruz. O gün oradaydın değil mi?
Ben oraya daha önce de gittim. Ne de olsa hep orada buluşuyorlardı.
Daha önce de dedin. Yani o gün oradaydın.
Sözün gelişi söyledim. Sen de amma çok takılıyorsun kelimelere.
Selim, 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 Selim. Kendini yorma ya. Fotoğrafları bulmuşlar. Bizimkiler arkadaşlarını da yakalamışlar. Bugün şanslı günündesin. Anlat.
Evet. Her şeyi Funda ile planladık. Hatta belki de Funda planladı demek daha doğru olur. Sürekli bana bunları hak etmediğimi, onunla çok mutlu olacağımızı söylüyordu. Sibel seni bir manken parçasıyla aldatıyor. Bütün itibarını iki paralık ediyor. Millet bilmiyor mu sanıyorsun deyip duruyordu. Artık kafam çok karışmıştı. Uzun zamandır Sibel'le aramız çok kötüydü. Funda bir müddet sonra kanıma girmeyi başardı.
Bir yolu var gibi.
Hı?
Biraz riskli ama kesin çözüm. Hem ben de sana yardım ederim. Çünkü ben sadece seninle olmak istiyorum.
Sonra ben bir plan yaptım. Önce ben yurt dışına bir iş gezisi diye çıktım. Sonra erkenden, kimseden habersiz yabancı pasaportumla olaydan bir gece evvel memlekete geri döndüm. Ve kalmaya Funda'nın evine gittim.
İşte tıraş bıçağıyla kendini kestiği gün. Hani bizimkiler kan yaşından bulmuşlardı ya.
O gece kafam çok karışıktı. Ama Funda beni sakinleştirdi. Ertesi gün saat on sekiz otuzda orada buluşmaya karar verdik. Beraber gidemeyecektik çünkü Funda'nın çok evvelden aldığı bir doktor randevusu vardı. İptal etmesinin sonra ilgi çekebileceğini düşündü. Normal hayata devam etmeli dedi.
Olay sabahı bir kafeden hem Sibel'e hem de Bora'ya bir buluşma maili attım. Sürekli mailleştiklerini biliyordum. İkisinin de mail şifreleri bende vardı. Ne de olsa biri kardeşim, öbürü eski sevgilimdi.
Hı.
Sibel'e altı buçuk, Bora'ya ise sekiz buçuğa randevu verdim. Böylelikle Sibel'in egzoz gazıyla zehirlenmesi için yeterince vakit kalacaktı. Bora geldiğinde ise onu ölü bulacaktı.
O akşam buluşma yerine arabamla giderken çok fena oldum. Kafam çok karışıktı. Sesini duymak için Funda'yı aramak istedim ama bir nedenden dolayı telefonumun kapalı olduğunu gördüm. Bazen kendi kendini kilitliyordu. Telefonu sonra bir türlü açamadım.
Doktordan çıktım, arabama bindim. Ama feci bir trafik vardı. Meğer otobanda bir kaza olmuş. Ne yapacağımı bilemedim. Sürekli Taner'i aradım ama telefonu telesekretere düşüp durdu. Daha da huzursuz oldum ama yapacak bir şeyim yoktu. Yola devam ettim.
Oraya varıp Sibel'i beklemeye başladım. Pek keyifli bir şekilde geldi. İşte onu öyle heyecanlı görünce gerçekten çok sinirlendim. Sibel Hanım, bu ne tesadüf böyle? Ben de senin geç kaldığını düşünüyordum.
Taner, çok aşağılık davranıyorsun.
Aşağılık olan sensin.
Taner, doğru düzgün konuş benimle.
Konuşmazsam da olacak.
Taner, canımı yakıyorsun, çek elini.
Sevgiline mi şikayet edeceksin beni? Ha?
Taner, sen korkaksın. Sırf işte yükselebilmek için boşanmıyorsun benden. İlişkimi bildiğin halde bilmezden geliyorsun.
Ne fark eder ki?
Taner, canımı yakıyorsun.
Artık yolun sonundasın güzelim. Bir filmin daha sonuna geldik. Anlıyor musun beni? Son.
Ne oldu, öldürecek misin beni ha? Hayrola, öldürecek misin?
Öldürürüm seni.
Korkaksın sen.
Öldürürüm seni.
Korkak.
Sonra bir baktım ki bunlar kavga etmeye başladılar. Taner kızın boğazını sıkıyor. Hemen fotoğraf çekmeye başladı.
Taner, Taner, Taner.
Öldürürüm seni. Öldüreceğim seni.
Nefes alamıyorum, canımı yakıyorsun. Taner, çantam. Taner, iğnelerim, nefes alamıyorum.
Ver şu çantayı bana.
Taner, çantada insülin iğnelerim var. Çantamı ver.
Sana verdiğim her şeyi geri alacağım.
Taner, nefes alamıyorum, iğnelerimi ver.
Bu hastalık öldürse seni benim yerime keşke.
Taner, nefes alamıyorum.
Ben seni öldürmeye geldim ama anladım ki öldürmeye değmez.
Taner!
Onu öldüremezdim. Bunun farkına vardım. Muhakkak Funda'ya ulaşmam gerekiyordu. Ama telefonum hala kilitliydi.
Sonra kız bayılır gibi oldu. Taner de çekip gitti.
Sibel baygınken neden polisi aramadın?
Ne olduğunu aslında ben de tam anlamadım. Heyecanlanıp bayıldı sandım.